Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Beni Instagram'dan takip edenler konuyu biliyorlar ama eğer etmiyorsanız aşağıda çıkan sosyal medya hesaplarım üzerinden beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, siz bir yere gittiğinizde arkadaşınıza bir konum gönderiyorsunuz değil mi? O konum sizin bulunduğunuz bölgeyi, hadi bulunduğunuz bölge olmasa da bulunduğunuz bölgeye minimum elli metre mesafedeki yeri gösteriyor. Ama konum değiştirilebiliyor. Ben şu anda Bursa'da yaşıyorum. Konumu İstanbul yapabilirim, San Francisco yapabilirim, Amerika yapabilirim, Almanya yapabilirim ve hatta konumumu bir okyanusun ortası olarak bile seçebilirim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizlere şunu belirtmek istiyorum. Siz eğer konumunuzu değiştirirseniz ve bununla alakalı bir suç işlerseniz bu bir suç oluyor. Haliyle sizler bunu eğlence amaçlı vesaire kullanacaksanız da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu konuyla alakalı yol göstericilik sağlayan çeşitli videolar vesaire zaten internet ortamında dolaşıyor. Bununla alakalı uygulamalar da dolaşıyor. Ama ben sadece böyle bir şey var ve bundan neler etkileniyor bundan bahsetmek istiyorum. Durum bundan ibaret. Ben bu videoyu çekmeden önce bu videonun bir adli durumu oluşturabilir mi oluşturmaz mı diye çeşitli araştırmalarını yaptım. Çeşitli bilirkişilere, çeşitli avukatlara vesaire sordum ve onlardan aldığım yanıta göre bu videoyu belirli sınırlar içerisinde çekiyorum. Benim amacım sadece sizleri bilgilendirmek. Yani konumda değiştirilebiliyor. Bu konuda sizlere bilgi katmak. Uyarılarımızı yaptığımıza göre artık videomuza başlayabiliriz. Android tarafında Fake G P S isimli mobil uygulamayla bunu yapabiliyorsunuz. Ama Apple cihazlarda, yani iOS cihazlarda bunu yapmak için sizin üç Tools uygulamasını kullanmanız lazım. Yani bir bilgisayara ihtiyacınız var. Ben şu an cep telefonumun görüntüsünü ve programın görüntüsünü aynı kareye sığdırdım. Buradan olayların nasıl olduğunu göreceksiniz. üç Tools uygulamasını açıp Visualization kısmına girip haritadan yer beğenip Modify dediğinizde konumunuz orası oluyor. Ben Bursa'da yaşıyorum ve Ankara'daymış gibi gösterebilirim. Ankara'ya yaklaşıyorum. Herhangi bir sokak seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Modify diyorum. Bu kadar. Ben bunu yaptığımda mesela şu an örnek olarak Google Maps'i açmak istiyorum. Telefonumun ekranında zaten görüyorsunuz. Bakın şu anda Ankara Adalet Sarayı'nın tam yanındayım. Haritayı şöyle biraz daha uzaklaştırdığımda beni şu an Ankara'da gösteriyor. Bir de şimdi Antalya'ya gidelim arkadaşlar. Antalya'ya geliyorum. Şuradan yine herhangi bir yer seçtim. Modify dedim. Bakın otomatik olarak Antalya'ya gitti. Bu. Bu şekilde konum değiştirilebiliyor. Ben WhatsApp'tan birisine bir konum göndereceğim. Bakalım orada nasıl işleyecek. Şöyle WhatsApp'a geleceğim. üç nokta konum. Bakın şu anda Antalya ve hatta bana burada Antalya'da bulunduğum konuma yakın olan yerleri gösterdi. Mevcut konumu gönder diyorum. Ve şu anda bana Antalya'dan konumu gönderdi.
Konum değiştirme özelliği sayesinde çeşitli uygulamaları da kandırabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Tinder, Bumble ve Dating gibi çeşitli arkadaşlık uygulamaları konum bazlı çalışıyorlar. Yani sizin bulunduğunuz bölgeye şu kadar kilometre uzaklıktaki kişilerle eşleşeyim gibi. Fakat siz bu uygulama sayesinde konumunuzu değiştirdiğiniz için o bölgenin artık kilometre çapını bulmaya çalışıyor. Bunu örnek olarak ben Tinder hesabı açıp da denedim ve gerçekten de işe yarıyor. Konumum Antalya ama ben Bursa'da yaşıyorum biliyorsunuz ki. Şu anda Tinder'ı açtım ve ile eşleştim. Evet. Antalya'da yaşıyor ama ben Bursa'dayım. Nasıl oldu bu iş? Ben şu anda profile geliyorum. Profil üzerinden ayarlara geliyorum. Biraz daha aşağı indiğimde şu anki konumun kısmında Konyaaltı Antalya olarak gözüküyor. Ben bir de konumumu değiştireceğim. Bakalım oradaki kişilerle de eşleşebilecek miyiz? Mesela ben şu anda bir Ankara'yı seçeceğim. Ankara'nın neresini seçelim? Burayı seçelim. Şu anda change ediyorum. Evet, konumumuz kayboldu. Bakın Ankara'ya geldi. Değişikliğin geçerli olabilmesi için uygulamayı yeniden başlatıyorum. Ve Tinder uygulamasını şu anda açıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda ile eşleştik. Bana dört kilometre uzaklıktaymış. Tam olarak nerede olduğu bilgisi gelmiyor. Ama ben ayarlara gelip konuma baktığımda Keçiören Ankara'da olduğumu görebiliyorum. Ülke dışında bir yerleri seçince uygulama sapıtıyor. Tahminimce I P adresi Türkiye olduğu için oradan son konumu alıyor. Ama yurt dışını seçip oraya V P N'de açtığınızda artık oradaki konumu da kullanabilirsiniz. Ben konumumu İstanbul yaptım ve iki gün boyunca bir kullanım sağladım. Bakalım beni neler etkileyecek diye. Google Maps'i kullanamadım. Çünkü konumumu Antalya olarak biliyor. Mevcut konumu bilemediği için ben arkadaşlarımın yanına gidemedim veya yolda navigasyona ihtiyacım olduğunda kullanamadım. Daha sonrasında Instagram'da bir şey paylaşırken konum kısmına bastığımda bulunduğum yerin check-in'ini bulmakta çok zorlandım. Çünkü beni hala İstanbul'da zannediyor ve bana Dolmabahçe'yi falan filan öneriyor. Aralarından en garip olan şey de şuydu. Ben Q R kodla bugün A T M'den para çekmek istediğimde Q R kodu okuttuğumda A T M bana para vermedi. Okuttuğunuz Q R kodunuzda bulunan A T M ile mevcut konumunuz eşleşmiyor. Lütfen telefonunuzun G P S'ini açın ya da o A T M'ye gidin diye bir uyarı aldım. Haklı. Haklı abi. Ben İstanbul'da gözüküyorum ama Bursa'daki bir A T M'nin Q R kodunu okutuyorum. Aslında bu güzel bir güvenlik önlemi. Garanti Bankası çok güzel bir önlem almış. Ne yaptım? Telefonu kapattım, baştan açtım. Konum sorunum çözüldü. Q R kodu okutup paramı öyle çekebildim. Yani bu eğlence amaçlı kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Fakat bunu kötü durumlar içinde kullanacaklar illaki olacaktır. O yüzden de siz daha şu şekilde önlem alabilirsiniz arkadaşlar. Biri size konum mu atıyor? Konumunda yakın olan yerler neler? Bir restoran mı? At bakayım bana bir fotoğraf ya da orada bana bir selfie at bakayım şeklinde etkileşimlerde bulunursanız o kişinin orada olduğunun teyidini edebilirsiniz. Bu konum değiştirme olayı yeni olan bir şey değil, yıllardır olan bir şey. Gerçekten de ücretli satılan uygulamaları görünce ben büyük bir şok yaşadım. Kim neden konumunu değiştirir onu da anlamış değilim. Dediğim gibi eğlence amaçlı belki kullanılabilir. Arkadaşlarınıza şaka yapmak isteyebilirsiniz. Aa bak senin yanına geldim işte bak işte sana konum atıyorum diyebilirsiniz. Fakat bunu kötü durumlar için kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Benim videom sadece bilgilendirme amaçlıydı.
Durum bundan ibaret. Hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir zil var ya, o zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve aşağıda bulunan yorumlar kısmına görüşlerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediysen help Mert yazıp bir gülücük emojisi gönder. Ben de senin yorumuna bir kalp bırakayım. Bu belki güzel bir etkileşim olur diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın efendim. Hoşçakalın.